Kozmetik.
Challenge.
1, 2, 3.
İkisi de tarak. Oo!
Saçımı tarayabiliyorum.
Oo! Oo, çikolata kokusu.
Oo, iyi görebiliyorum.
Göremiyorum. Kokusu güzel. Hayır, çikolata.
<laughs> 1, 2, 3. Makaron. Sert. Kapağı açabiliyorum. Pastel boya.
Çikolata.
Sert. Lip gloss. Güzel nemlendirdi.
1, 2, 3.
İkisi de KitKat çikolata mı? Çikolata.
Yine mi KitKat?
KitKat var. Artık kırmızı gözün var, kırmızı.
Hı? Yenilebilir tarak. Şimdi saçımı taramak için ne kullanacağım? <laughs> Çikolata ayakkabılar. Lezzetli. Elma tadında. Saç tokası. Bu bir sakız. Lipstick şeker. Hoşçakalın. Sakız. Bye bye.